Yo! Dostum yine biz.
Madem prenses olmak istiyorsun, davran.
O zaman prenses gibi davran. Merhabalar efendim. Bugün Meksikan lezzet delicious'larını tadıyoruz.
Yes. Bugün Meksikanya yemeklerini deneyeceğiz. Neler yiyeceğiz?
Nacho yiyeceğiz, burrito yiyeceğiz, taco yiyeceğiz, yiyeceğiz. Ben birazının adını unuttum.
<laughs> O zaman hiç vakit kaybetmeden
Hemen videomuza geçelim.
sinematik bir çekim. <laughs> İkinci kamera yanınca bizim cıvıklık. Elim kaldı hemen.
Wow.
Yes.
Şu an geniş ekrandan versem burayı çok mal görünürsün.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir şeyler yapıyoruz.
Aç bakayım. Akto.
Dostum, nacho. Bir şey diyeyim mi?
Harbiden öyle olurdu.
Çok güzel kokuyor ya.
Bu ne? Oğlum çok iyi duruyor lan.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bayağı güzel görünüyor.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi görünüyor.
Bayağı.
Nacho.
Harbi Doritos.
Dümdüz Doritos kokusu falan da öyle kokuyor.
Gerçekten Doritos mu?
O zaman şimdi tadım yapacağız.
Afiyet.
Şey.
Zınk. Hmm.
Bayağı iyi lan.
Kanka çok iyi ya.
Kaya.
İçli köfte gibi.
Bayağı güzel lan bu.
Oğlum iyi lan.
Bence de iyi. Ama normal şartlarda lan ben bir nacho yiyeyim deme, dedirtmez bana.
Demem. Demem.
Asla. Bak bir zurna dürüm yiyeyim derim.
Kılımı kıpırdatmam için.
<laughs>
Bu kadar kıymayı lahmacuna kullanmayı tercih ederim.
Ama farklı bir lezzet arıyorsam da hani arada bir
Aa, peynirler iyiymiş lan, niye demiyorsun?
peynirleri.
Ha, oraya başa koyacaksın aslında demiştim. Ye ye. Çok güzel, çok. Oo neyse gözleme yapmıyor. <laughs> Ama çok random bir yemek.
Vurdum lan bu.
Yani kıymayla Doritos'u bulamaç yapmışsın gibi.
Hangi malın aklına geldi acaba? Kanka sana şöyle söyleyeyim. Benden çok değil.
Altı.
yedi. Benden de yedi diyecektim.
Altı. Artık daha dengeli puanlar veriyor.
Aynen lan. Yakınız resmen.
Öğrendik bu işi. Tamam, şimdi devam edelim.
Bunun adı Tekita mı neydi? Ufak dürüm gibi bir şey benziyor. Biri etli, biri tavuklu. Yani tavuklu almışsın.
Ben hangisini aldım? Ben hem tavuk severim. <gasps> Aynısına yine para vermişiz. Yes.
<laughs>
Yemin ederim aynısı.
Kanka galiba bunların zurna dürümü böyle bir şey.
Oğlum nesi zurna bunun?
Bayağı zurna bağlı. <laughs> Bunun içinde tavuk var, bunun içinde et var yani aslında.
Aa, az öncekinin aynısı.
Az öncekinin aynısı ama dürüm gibi olanı bu. <laughs> Şöyle ana kameraya da gösterelim dümenden.
Harbi.
Yo guys, böyle bir şey. Yani aslında dümdüz bir öncekinin aynısı gerçekten de.
Böyle bir şey. Evet.
Baharatlı falan yok. Hoşuma gitti bu benim.
Lan boklu yemekler ya, çok iyi.
Harbiden ya. Ama bu adamların ekmeğinin böyle bir ekmek olması yani. Beyler siz ne ekmek yerine cips yiyorsunuz amına.
Ben sen
Benim tavukluya puanım beş, kıymalıya puanım yedi.
ben tavukluya dört, kıymalıya sekiz. Gizemli kutu az siktir.
Al bakalım neymiş. Bunlar taco. Bunu biliyorum.
Harbi mi? <gasps>
Bunlar dümdüz taco. Buna bak. Etli.
Of oğlum.
Açılışı kes. Hocam o zaman şöyle bir tadım yapalım.
Tavuk.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi, tadım yapacağım.
Bu arada bunları almak için şirket arabasını sattık.
Bizim bir şirket arabamız vardı. Ben onu satarak gittim.
Bayağı iyi ya.
Oy.
Ben bunu bayağı beğendim.
Bence Meksikalıların mutfağı Türklere bayağı okey.
Yani vardır bir bildiği.
İlk yediğimiz Tequila, Nacho, Macho neyse onlar o kadar yükseltmedi ama bunu mesela gitsem yerim.
Bayağı iyi. Bunun tavuklusu da çok iyi.
Tavuklusu da güzel, etlisi de güzel.
Ben bunlara dokuz dokuz veriyorum.
Ben de. Ne kadar rezil bir beslenme.
Maksimum kırk yıl yaşarsın. Çok iyi.
Sürekli abur cubur yiyormuşum gibi hissediyorum.
Ama memleketim ya.
Abi tabii Türk'ün taşrağı be. Yeni bir kutu. İkram.
Oha, ikram.
Yes. Acaba ne?
Meksika'dan ikram gelmiş. Bu bize de sürpriz. İlk defa görüyoruz.
<laughs> Meksika'dan gelen.
Yalan mı söylüyorsun?
Oh, God damn.
<gasps> Az siktir.
Kanka normalde churros Meksika'nın çok iyi bir tatlısı. Bunu da
Burger King'in değil mi lan bu?
<laughs> Bak herif.
Arkadaşlar tatlı da söylemiştik yemekten sonra yeriz diye.
Ben, ben de baktım yok, sipariş veremedim, tamam mı?
Of.
Normalde söyleyecektim.
Of.
İkram olarak gelmesi şu an büyük keyiflendirdi.
Bunu sonda yiyelim.
Bunu sonunda yiyelim.
Evet, sonunda zurnaya geldik.
<laughs> İşte Me- Meksikalıların zurna dürümü.
Yeter. Yeter Meksika. Ama poşet gözüksün mü? Gözüksün lan. Hashtag reklam falan yazmaya gerek var mı?
Yani.
Reklam değil ha.
Kanka bu ne?
Benim dalgayı gör. Adam!
Adam <laughs> adam ya gönder.
Bak! Bu ne lan? Tavuk burrito.
Bu ne peki?
Oğlum burrito rapçi değil mi?
Wow.
Çocukları sonunda cips değil.
Gerçekten ekmek.
Oo. Çok garip lan.
Yes.
Göstereyim mi kameraya şöyle?
Yes göster. Oğlum çok iyi görünüyor lan.
Pilav var içinde. Oğlum çok kötü gözüküyor lan.
Yes. Tavuklu burrito.
Hadi iyi iş. Çok pilav ya.
Çok zor ya.
Ay. Babam bayılır buna. <laughs> Ekmek arası pilav işine.
Hem de kesin evet.
Ama bana gelmedi. Düşük puan.
Çok pilav. Çok pilav.
Evet evet.
Gereksiz.
Ben beğenmedim pek ya.
üç.
üç kadar da değil ama. Bence dört var ya yine. Meksika karteli.
<laughs>
Sustu <laughs> sonunda.
Oha. Şey videosu var ya, ışığı kapatıp açıyor, karısı geliyor. Sen senle buzdolabı.
Ekmek arası pilav ne amına koyayım ya.
Harbiden sıfır ya. Ay ay.
Ay.
<laughs> Tatlar bir kaçtı. Şöyle bir.
Çok yağlı. Öncelikle hani
Oğlum devasa bir şey gibi. Yarrak gibi.
<laughs> bu sefer full tavuk ve içinde bok yok gibi.
Soğan var ya. Bok var kanka. Şöyle göstereyim.
Kanka her yere dökeceğim neyse. Hmm, hayır çok yağlı.
Bayağı kötü kanka.
Bunu direkt pişirirken kızgın yağın içine atıp almışlar galiba.
Bunu intihar etmeden önce yiyeceğim son yemek. Ama bunu yediğim için intihar ederim yani.
Öl ya.
Bayağı kötü.
Bayağı kötü. Şu an bu kötü şeyi yiyemem. Çimçinga adın güzel diye aldım.
Bizim de değil.
Bok gibi şey. Sıfır ama.
Sıfır sıfır.
Rezil bir yemek yani.
Kanka şöyle söyleyeyim. Sıfırı bulan adam kimdi? Harezmi mi?
Ha.
O adam daha küçük bir sayı bulsaydı onu verirdim.
Öl ya.
Arkadaşlar çimçinga laneti ağzımızın tadını öyle bir mahvetti ki hani Meksikalılardan özür de dilemiyorum.
Çok kötü.
Bok gibi yemek. <laughs> Churros çok sevdiğim bir tatlı. Çok hafif bence. Güzel bir tadı var.
Ben sadece McDonald's'ta yedim şimdi, yalan olmasın.
O zaman gel Uğur'cum sana yedireyim. Kendine ön kameraya al hemen.
Ağzıma verirken şöyle. Nasıl?
Temiz ya, bayağı iyi ama sanki McDonald's'ınki daha mı iyi?
Bence bayağı iyi bir tatlı. Hayır be oğlum, manyak olma. Bunun yanında çay abi. Müthiş hakikaten.
Her şeyleri çok şey, çok yağlı, çok şerbetli. Hep bir aşırılık amına koyayım. Bir tane düzgün yemekleri yok, minimalizm yok yani.
Minimize.
Davar gibi yemek yedik, ayıptır söylemesi.
Çıkıyorum. Ayıp değildir bu arada söylemesi.
<laughs> Öyle bir şey istedik ki sadece yemek yiyelim.
Oha diyorum son sene.
<laughs> Tuna Tavus full kariyer.
<laughs> Harbiden. Meksikalılar rakı içiyor.
İyi, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like etmeyin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Eren.
Hoşçakalın. Bay bay. Ben de Hikmet.
Wow.
Dün annem aradı. Yemek yerken işte ne yapıyorsun dedi. Senden bir şey istesem yapabilir misin dedi. Olur anne dedim. Hani video atıyorsun ya YouTube'a dedi. Evet anne dedim. Küfür etmesen olur mu dedi.
Kibar kibar bir istek.
Evet. O yüzden bundan sonra videolarda küfür yok benim tarafımdan. Sen edebilirsin.
Ben devam. <laughs> Çok da Tabii ki ben de az küfür etmeye çalışıyorum. Babam babam da bana şey diyor. Videolarınız da güzel, müstehcen şeyler yok diyor. <laughs>
<laughs> Ama nasıl yok?